Melikşah yeryüzünü sarsan adımlarıyla, kem gözlerin yüreğini parçalayan bakışlarıyla, düşmana kabus olan kılıcının sesiyle Bağdat'a girer. Karşısına kimse çıkmaya cesaret edemez. 10 gün müsaade isterler. Sultan bu süreç zarfında avlanmaya çıkar. Alaca bir ceylanı sofraya ziyafet eder. Kader ya hani, o av eti ile ateşli hummaya tutulur. Binlerce savaşta bileğini bükmeye çalışanların bileklerini kıran koca sultanın kaderi böyle tecelli edecektir. Muhammed Tapar'ın gözleri önünde vuku bulur hadise. Şehadetinden bir nefes önce, oğul der, devlet söz konusu olunca, mazlumların gözyaşı için o gözyaşlarını silmen icap eder. Kalkasın ve davranasın der ve ömrünü adadığı kelime-i şehadet dudaklarından süzülür. Sultan Melikşah Hakk'ın rahmetine kavuşur.